Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm kayınoğlan.
Ne oldu ya?
Lan hayırdır? Karadeniz'de gemileri mi battı? Yeşil ördek gibi niye daldın göllere?
Ya kurbanlıkların hepsi satıldı, bir on kadar kurbanlığım kaldı ya.
Ulan sevinmen gerekirken üzülüyorsun. Köstük niye düşünüyorsun ki?
E ne güzel işte. 100 taneden 10 tane kalmış.
Ya.
Öyle olmuyor işte. Yarın bunun hepsi bitecek. Ondan sonra ne olacak?
Ne olacak ulan? Senin de mi kurbanlık diye alsınlar? Hayat devam ediyor işte.
Ben bunların hepsine bağ kurmuştum. Bunlar giderse ben ne yapacağım?
Sen de git onlarla beraber bari senden de kurtuluruz.
Yani ne yapacaksın? Hakikaten biz bunu hiç düşünmedik.
Ben başka iş yapamam ki. Ben alıştım bu işe.
Ulan hakikaten senin elinden başka bir iş gelmiyor mu?
Ben çocukluktan beri bu mesleği yapıyorum.
Hakikaten hiç mesleğin yok mu?
Yok. Bunlar giderse ben işsiz kalırım.
Geçen asker arkadaşını gördüm. O dedi askerliği beraber yaptık. O askerde aşçıydı dedi. Aşçılık yaparsın.
Ne aşçılığı ya? Patates soymaya gönderdiler.
Ulan ne yapsalardı ya? Askerlerin yemeğini sana mı güvenecekler? Herhalde yani senin elinden anca patates soymak gelir.
Ne yapsak? Adamlara paralarını geri verip kurbanlıkları geri mi alsak?
Olmaz, ben o paralar harcadım bile.
Aha bir kişi geliyor kayınoğlan.
Selamun aleyküm.
Gelme gelme.
Dayım selamun aleyküm, kurbanı kalacağız dayım.
Yok dayı, veremem veremem, kurbanlık kalmadı.
Yo, 10 tane var.
He, 10 tane falan kaldı.
Dayı ben hepsini alacağım. 10 tanesini de bana vereceğim. Ben anlamam. Bak ben İzzet Emmi için gelmişim buraya.
Ya baba boş ver, adam alsın. Kurbandan sonra yenisini alırız zaten.
Ya alamayız diyorum sana, 10 tane kalsın.
Ya baba satalım satalım. Hazır müşteri varken Allah'ım yarabbim kaçırmayız. Yenisini alırız zaten be, boş ver.
Lan alamayız alamayız, para borca gitti.
Dayı alamam alamam deme. Ben geleceğim. Buraya kadar gelmişim. Ben bu 10 taneyi alıp gideceğim. Aa parası da peşin.
Ne güzel ya, hazır müşteri. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, kurbanda görüşürüz.
Ya ne güzel satıyoruz ya, gördün mü? Bitirdik. Hayırlı olsun.
Cafer şöyle gelsene. Oğlum ben senin baban, bana kızman değil mi?
Yo baba, nereden çıktı da?
Ya bizim bu kurbanın paraları gitti.
Ulan arkadaş daha yeni satmadık mı? Nereye gitti?
Ya az sesin tonu değişiyor gibi ha.
Vallahi ben bilmem. Bunlara çok emek çektim. Bunlar benim geleceğimin yatırımı bak ha.
Ya bu falcı Meral var ya, o beni yaktı ya.
Lan arkadaşım sen onlarla ne işin var? Falcı neci, tarotçu neci, ne biçim şeysin ya?
Ya bu Fenerbahçe şampiyon olur dediydi. İşin rengi değişecek gibi, ben en iyisi deli taklidi yapayım. Gitti gitti. Gitti gitti. Gitti gitti.
Vah adam vah vah. Para adamı delirtir derler de inanmazdım.
Hakikaten de doğru ya. Bak, aslan gibi kaynım gitti.
Gitti.